Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bugün elimizde gerçekten üzerinde durmaya değer bir alıntı var. Risale-i Nur Külliyatından, Said Nursi'nin o önemli eserinden. Daha net olmak gerekirse Sözler kitabından bir ifade bu. Şöyle bir düşündüğümüzde hani suyun gökten gelişi, gündelik hayatta pek de kafa yormadığımız bir olay aslında. Ama bu vecize bu basit olayı alıp bambaşka bir seviyeye taşıyor sanki. Bakın alıntı aynen şöyle. Size ve hayvanatınıza rızkı yetiştirmek için su semadan geliyor. O suda size ve hayvanatınıza acıyıp şefkat edip rızık yetiştirmek kabiliyeti olmadığından su gelmiyor, gönderiliyor. Oldukça yoğun değil mi? Yani tek bir cümle ama işte biz de bugün bu ifadenin katmanlarını biraz aralamak, o ardındaki derin düşünceyi, o manayı anlamaya çalışmak istiyoruz. Bakalım bu kısa cümle bizi nerelere götürecek?
Evet, gerçekten hem yoğun hem de daha ilk kelimeden insanı düşünmeye itiyor. Size ve hayvanatınıza rızkı yetiştirmek için. Bakın hemen bir amaç belirtiyor, değil mi? Yani suyun gelişi öyle rastgele, kendiliğinden bir şey değil. Belli bir hedefi var, rızık. Ve dikkat edin, bu rızık sadece size, yani biz insanlara mahsus değil. Hayvanatınıza diyor, yani tüm canlıları kapsıyor. İşte bu kapsayıcılık çok mühim. Evrensel bir rahmetten, bütün ihtiyaçların gözetildiğinden bahsediyor aslında. Bir de şu yetiştirmek fiili var, o da çok ilginç. Hani sanki bir bahçıvan düşünün, bitkisini nasıl özenle büyütür, sular, bakar. İşte öyle bir süreci, bir gayreti, bilinçli bir faaliyeti çağrıştırıyor. Sadece vermek değil de yetiştirmek. Bir özen, bir takip var sanki işin içinde.
Peki bu rızık nasıl ulaşıyor bize? İfade devam ediyor. Su semadan geliyor. Bu hepimizin bildiği bir şey, gözümüzde görüyoruz. Yağmur yağıyor, kar yağıyor, su gökten iniyor. Buraya kadar hani basit bir fiziksel durum tespiti gibi.
Aynen öyle. Cümlenin bu ilk kısmı olayın fiziksel yönünü, hani gözle gördüğümüz yüzünü anlatıyor. Su, evet, semadan geliyor, işte meteoroloji açıklıyor, fizik açıklıyor, bir döngü var. Ama vecizenin asıl gücü tam da bu noktadan sonra başlıyor aslında. Bu basit tespiti adeta bir sıçrama tahtası gibi kullanıp bizi çok daha derin bir sorgulamanın içine çekiyor. Yani bu gelişin neden ve nasıl olduğu sorusunu sorduruyor bize. Görünen sebebin ardına bakmaya bir davet var burada açıkçası.
İşte o davetin en netleştiği yerde sanırım şu ifade, o su da size ve hayvanatınıza acıyıp şefkat edip rızık yetiştirmek kabiliyeti olmadığından. Bu kısım sanki bir mantık yürütmenin kilit noktası gibi. Diyor ki bir dakika durun ve suya bakın. Yani bu H2O molekülüne, bu cansız maddeye bakın. Onda size ya da ne bileyim bir kuşa, bir çiçeğe acıma, şefkat gösterme, sonra da bilinçli bir şekilde hadi ben şunların rızkını yetiştireyim deme gibi bir yetenek, bir kabiliyet var mı?
Cevap çok net, yok.
Hem de çok net. Burada doğrudan suyun doğasına, yani onun cansız bir madde olduğuna vurgu yapılıyor. Şimdi acımak, şefkat etmek, belli bir amaç için bir eylemi tasarlamak ve yapmak, bunlar ne gerektirir? Bilinç gerektirir, irade gerektirir, duygu gerektirir. Suyun kimyasına bakın, fiziğine bakın. Böyle bir şuur, böyle bir merhamet mekanizması yok içinde. O zaman şu sonuç çıkıyor: rızkın size ve diğer canlılara ulaşmasındaki o şefkatli, o maksatlı eylemin kaynağı suyun kendisi olamaz. Eğer olabilseydi belki suyun gelişini kendi iç dinamiklerine, kendi kendine işleyen bir sürece bağlayabilirdik. Ama metin bu ihtimale çok keskin bir dille reddediyor. Adeta diyor ki, suya sahip olmadığı özellikleri yüklemeyin. Olayın faili o değil.
İşte bu mantıksal çıkarımın ardından gelen o sonuca. Yani bayıldım demeliyim, o kadar keskin ki ayrım. Su gelmiyor, gönderiliyor. Sadece bir kelime değişiyor gibi duruyor ama bütün anlam evreni değişiyor resmen. Yani gelmek fiili sanki su kendi kendine hareket ediyor. Fail suyun kendisiymiş gibi veya olay nedensiz, kendiliğinden oluyormuş gibi bir algı yaratabilir. Ama gönderilmek, bu edilgen fiil anında bir göndereni düşündürüyor insana, öyle değil mi?
Kesinlikle. Aradaki fark, hani bir olayı sadece dışarıdan izlemekle, o olayın arkasındaki bilinçli iradeyi fark etmek arasındaki fark kadar büyük. Gelmek daha nötr bir fiil. Bir hareket var, bir yerden bir yere intikal var. Kendi kendine de olabilir bu, bir itme kuvvetiyle de. Ama gönderilmek, özellikle bu edilgen çatı, irsal edilmek, çok açık bir şekilde bir failin, yani bir gönderenin, bir iradenin, kasıtlı bir eylemin varlığını zorunlu kılıyor. Demek istiyor ki, suyun semadan inişi öyle kendi başına işleyen kör bir doğa olayı filan değil. Aksine bir iradenin kontrolünde belirli bir amaç doğrultusunda ki o amaç da rızık yetiştirmek gerçekleşen bir fiil olarak sunuluyor.
Yani su bu durumda pasif bir alıcı konumunda değil de aktif olarak yönlendirilen bir mesaj gibi bir şey mi oluyor? Bir yerden bir yere gönderilen bir şey.
Evet, bir benzetme olarak öyle düşünebiliriz. Su burada bir aracı, bir vesile konumuna indirgeniyor aslında. Asıl vurgu onu gönderen iradeye kayıyor. Peki neden gönderiliyor? Hemen vecizenin başına dönüyoruz. Size ve hayvanatınıza rızkı yetiştirmek için. Peki kim gönderiyor? İşte burada da suda bulunmayan o acıyıp şefkat etme kabiliyetine sahip olan bir zatın varlığına işaret ediliyor. Yani gönderen irade sadece kudretli değil, aynı zamanda şefkatli, merhametli. İhtiyaçları biliyor ve bu ihtiyaçları şefkatle karşılıyor. Gönderme eyleminin kendisi bu ilahi şefkatin bir tezahürü, bir yansıması haline geliyor adeta.
O zaman O zaman yağmur damlaları sadece bildiğimiz H2O damlaları değil de aynı zamanda o engin şefkatin somutlaşmış birer işareti, birer nişanesi gibi mi oluyor? Yani gökten inen her bir damla aslında göremediğimiz bir elin bize uzattığı bir ikram, bir lütuf. Bu bakış açısı gerçekten de yağmura, suya, hatta bütün doğa olaylarına bambaşka bir mana katıyor.
Tam olarak bunu ifade ediyor. Vecize, doğa olaylarını sadece fiziksel neden-sonuç ilişkileriyle değil, aynı zamanda manevi bir çerçevede ilahi bir fiil olarak okumamızı öneriyor. Suyun döngüsü, evet bilimsel olarak açıklanabilir. İşte buharlaşma olur, yoğunlaşma olur, sonra yağış. Bunlar gördüğümüz sebepler zinciri. Ama bu metin diyor ki, bu zinciri başlatan, onu işleten ve her bir halkasını belirli bir amaca, yani rızka ve belirli bir duyguya yani şefkate bağlayan bir üst irade var. Bu irade, cansız suyu canlıların hayatı için bir rahmet vesilesi yapıyor. Gönderme fiilinin kendisi başlı başına bir rahmet ve şefkat eylemi. Suyun kendisi değil, gönderiliş şekli ve amacı o şefkati taşıyor.
Bu gönderilme fikri, bunun üzerinde biraz daha durabilir miyiz? Bu sadece yağmur için mi geçerli acaba? Yoksa suyun hayatımızdaki diğer görünümleri için de düşünebilir miyiz bunu? Mesela musluktan akan su, içtiğimiz o bir bardak su. Onlar da bu gönderilme kapsamına girer mi bu yoruma göre?
Hı. Metnin doğrudan odaklandığı yer, semadan gelen su olsa da, işaret ettiği prensip aslında daha genel bir kapsama sahip gibi duruyor. Şöyle düşünün, eğer o ilk kaynak, yani semadan inen su gönderiliyorsa, o suyun yeryüzündeki serüveni, işte nehirlere karışması, pınarlardan çıkması, göllerde birikmesi, sonra arıtılıp borularla evlerimize kadar ulaşması, bütün bu süreçler de aslında aynı gönderen iradenin kontrolü ve izniyle gerçekleşiyor diye düşünebiliriz. Yani bir bardak suya uzandığınız zaman bile aslında o ilk gönderiliş anındaki maksadın ve şefkatin bir devamıyla, bir uzantısıyla karşı karşıyasınız demek istiyor bu bakış açısı. Suyu size ulaştıran tüm o ara sebepler zinciri, nehirler, barajlar, borular, arıtma tesisleri, ne varsa hepsi yine o ilk gönderen iradenin yaratmasıyla ve izniyle işliyor. Dolayısıyla evet, bu açıdan bakınca musluktan akan su da size gönderilmiş bir nimet oluyor.
Bu çok ilginç bir derinlik katıyor gündelik hayatımıza, en sıradan eylemlerimize bile. Su içmek gibi basit bir fiil bile bir anda çok daha anlamlı bir hale geliyor. Peki, Vecize'deki o hayvanatlarınıza, vurgusuna tekrar bir dönersek, sadece insanlar değil, bütün canlılar için bu rızkın gönderilmesi ne anlatıyor bize?
Bu metnin sadece insan merkezli yani antropomorfik bir bakış açısıyla yazılmadığını gösteriyor. İlahi şefkatin ve rızıklandırmanın sadece insanı değil, bütün bir ekosistemi, en küçük mikroorganizmadan tutun, en büyük canlıya kadar her bir varlığı kuşattığını vurguluyor.
Hayvanat kelimesi burada oldukça geniş bir anlamda tüm canlıları kapsıyor diyebiliriz. Bu da bize şunu anlatıyor: gönderen irade sadece insanla değil, yarattığı her bir varlıkla tek tek ilgileniyor, her birinin ihtiyacını görüyor ve o ihtiyacı karşılıyor. Bu da o şefketin ne kadar engin, ne kadar kuşatıcı olduğunun bir başka kanıtı aslında. Üstelik ekosistemdeki her canlının rızkı bir diğeriyle de bağlantılı. Bu karmaşık ağın düzen içinde işlemesi de yine o yetiştirme ve gönderme fiillerinin bir parçası olarak görülebilir.
Yani bir çiçeğin suya kavuşması da, bir kuşun gelip su içmesi de, toprağın nemlenip bereketlenmesi de hepsi aynı büyük planın, aynı şefkatli gönderilişin farklı farklı yansımaları oluyor. Bu doğaya bakışımızı da temelden değiştirir herhalde. Artık sadece mekanik işleyen bir sistem değil de sürekli bir ikramın, sürekli bir şefkat gösterisinin sergilendiği bir sahne gibi.
Evet, tam olarak bu. Doğa olayları, özellikle de su gibi hayatın temel kaynağı olan unsurlar, bu perspektifle bakıldığında ilahi isimlerin ve sıfatların, örneğin Rezzak isminin rızık veren, Rahman ve Rahim isimlerinin şefkat ve merhamet sahibi, Kadir isminin her şeye gücü yeten, birer tecelli ettiği, yansıdığı alanlar haline geliyor. Yağmurun yağması sadece atmosferik bir olay olmaktan çıkıp bir rahmet mesajına dönüşüyor. Suyun akışı ilahi cömertliğin bir işareti oluyor. Bu bakış açısı varoluşa karşı bir hayret, bir şükran, bir minnet duygusu uyandırmayı hedefliyor gibi görünüyor.
O zaman şöyle bir toparlayalım isterseniz. Bu kısa ama gerçekten çok katmanlı ifadeden çıkardığımız ana mesaj şu oldu. Hayatımızın ve aslında tüm canlılığın devamının bağlı olduğu suyun gökten inişi öyle basit bir fiziksel olaylar zinciri ya da kör bir tesadüf değil, aksine her bir canlının ihtiyacını tek tek bilen, gören ve onlara derin bir şefkatle yaklaşan bir yaratıcının bilinçli, maksatlı ve rahmet dolu bir fiili. Su, kendi özünde acıma veya rızık verme gibi bir kabiliyete sahip olmadığı için onun gelişi bir gelme değil, özellikle vurgulandığı gibi bir gönderilme eylemi ve bu gönderilişin kendisi, gönderenin o sonsuz şefkatinin ve iradesinin en açık, en somut delillerinden biri haline geliyor.
Çok güzel özetlediniz, aynen öyle. Bu anlaşıldığı zaman işte o zaman suyun her damlası bambaşka bir anlam ifade etmeye başlıyor. Şimdi müsaadenizle dinleyicimize yönelik bir soruyla bitirelim o zaman. Bu perspektifi, bu bakış açısını içselleştirdiğinizde bir dahaki sefere yağmur yağarken pencereden dışarı baktığınızda ne hissedeceksiniz acaba?
Ya da elinize bir bardak su aldığınızda o suya artık sadece H2O yani kimyasal bir bileşik olarak mı bakacaksınız? Yoksa size özel olarak şefkatle gönderilmiş bir ikram, bir hediye olarak mı göreceksiniz? Bu farkındalık hali sadece suya değil, etrafınızdaki her şeye, nefes aldığınız havaya, yediğiniz yemeğe, gördüğünüz o manzaraya bakışınızı nasıl etkiler? Her şeyin arkasındaki o görünmeyen eli, o şefkatli iradeyi hissetmeye başlamak hayatınıza nasıl bir derinlik, nasıl bir anlam katar? İşte bu sorular üzerinde biraz düşünmekte fayda var sanırım.